Bak bunlar ateşle barut. Yan yana durmaz. Bugün olmasa yarın patlar. Var mısın iddiaya?
Hançer yarın şu kapıdan içeri girerse tedavisini yapacağım. Onu buraya gönderip göndermemekse senin elinde.
Senin ne işin var burada?
Boşuna zorlama. Kapı kilitli.
Kapıyı açar mısın? Gitmek istiyorum ben.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ver şu anahtarı dedim. Ne yani, zorla buraya mı hapsedeceksin beni?
Gelin yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.